Villa TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kuşadası Soğucak Mahallesi'ne geldik. Burada toplamda 23 tane villamız var. Şu anda en köşe konumlu olan örnek villamızdayız. Örnek villamızın hemen hemen yapımı tamamlandı. Şimdi villamızın önce bahçesini gezelim. Sonra evin içerisine girelim birlikte. Bu arada yine çok sorulan sorulardan bir tanesini bugün yanıtlayacağım. Videoyu izlemeye devam edin. Birazdan merak ettiğiniz soruları da cevaplayacağım. Evimizin şu anda yaya girişine geldik. Yaya girişinden girdiğimiz zaman evimizin dış cephesinin oldukça büyük ve gösterişli olduğunu görüyoruz. Giriş kapımız antresit olarak tercih edilmiş. Dış cephelerde açık renkler kullanılmış. Aynı zamanda da dış cephemizde de burada mermer kullanılmış. Yani evin birinci kat kısmında mermer kullanılmış. Evimizin dört tarafı tamamen kendine ait. Bu villamız özel havuzlu. Yine diğer çekmiş olduğum villalar gibi burası da özel havuzlu. Yaya girişinin yan tarafına geldiğimiz zaman bu villamıza ait bir araçlık bir araç otoparkımız var. Yani siz dışarıdan geldiğiniz zaman aracınızı buraya villanızın içerisine park edebiliyorsunuz. Bunun haricinde ön tarafa doğru geçerken burada bir teras alanı görüyoruz. Burası yan bahçemiz. Yan villamızla aramızda da çam ağaçları dikilmiş. Bunlar büyüdüğü zaman da yan taraf görünmeyecek. Hemen villamızın ön cephesine geçelim. Ön cephesine geçerken motor dairesinin burada konumlandığını görüyoruz. Burası da komple bir teras haline getirilmiş. Yani burada dilerseniz masanızı, sandalyenizi atabilirsiniz. Aynı zamanda bu alana mutfaktan çıkış yapılabiliyor. Yani kahvaltı yapmak istediğiniz zaman veya yemek yemek istediğiniz zaman da bu alanı kullanabilirsiniz. Bunun haricinde ön tarafımızda bir kameriye alanımız var. Burada kameriye alanımızda zemininde ahşap kullanılmış. Tavanlar oldukça yüksek görünüyor. Sağ tarafında bir özel havuzumuz var. Özel havuzumuzun hemen bu baş kısmında, benim ön tarafımda yaklaşık 3 tane şezlong atabileceğiniz, yani suyun içerisinde şezlong atıyorsunuz ve suyun içerisinde güneşleniyorsunuz burada. Yine ön tarafında özel havuzumuz mevcut.
Havuzun burada savaklı olduğunu görüyoruz. Yani dışarıya doğru taşmalı bir havuz kullanılmış. Aynı zamanda burada üst kotta da bir tane daha havuzumuz var. Orası da hani biraz daha jacuzzi olarak değerlendirilmiş ve çocuk havuzu olarak değerlendirilmiş. Yani havuzumuz iki bölümden oluşuyor burada. İsterseniz şuradan devam edelim. Havuzun diğer kısmını da bakalım birlikte. Özel havuzumuzun bu baş kısmında da burada denge deposu tercih edilmiş. Normalde biliyorsunuz özel havuzlu evlerde bir motor dairesi oluyor, bir de denge deposu gerekiyor. Yani havuzun içerisinden su eksildiği zaman o suyun tamamlanması gerekiyor. Bunun için de bir depoya ihtiyaç var. O depo da burada kullanılmış. Yani burada açık bir denge deposu kullanılmış. Yani burada su eksildiği zaman da buradan havuza takviye yapacak. Yan tarafta oldukça geniş kullanım alanına sahip bir bahçe alanımız görüyoruz. Bu bahçe alanımızın içerisinde de karşı tarafında çok güzel bir zeytin ağacımız var. Üst kotta bir havuzumuz var. Hemen orayı da kısaca inceleyelim. Sonra villamızın içerisine doğru geçelim. Bu bölümden geçerken burada yerde antrasit bazalt taş kullanıldığını görüyoruz. Etrafında beyaz çakıl taşları kullanılmış. Yan taraflarında da yeşil bitkiler kullanılmış burada. Bu bölüme geldiğimiz zaman da villamızda hemen gözümüze çarpan burada bir jacuzzi alanının olması. Bu alanda oldukça geniş bırakılmış. Yani böyle büyük bir jacuzzi alanı koyulması da açıkçası benim hoşuma gitti. Çünkü diğer taraflarda daha küçük görmüştük. Burada oldukça büyük bir jacuzzi alanı görüyoruz. Bu alana girmek istediğiniz zaman da burada seramikten bir, yani betondan bir merdiven tercih edilmiş. Açıkçası bu da kullanışlı olur diye düşünüyorum. Tabii jacuzzi alanının iki tarafında da palmiye ağaçları var. Palmiye ağaçlarının yan tarafında da Volvo diye tabir ettiğimiz ışıklandırmalarımız var. Aynı şekilde evimizin dış cephesinde de burada amber rengi Volvo kullanılmış. Yine dış cephe aydınlatmalarımız da burada sağ tarafında mevcut. Yavaş yavaş villamızın içerisine doğru geçelim. Tam karşı tarafında da bir tane zeytin ağacımız var. Yani bu zeytin ağacımızdan da zeytinleri toplayıp evinizde sabahları taze taze kahvaltınızı yapabileceğinizi düşünüyorum. Yani dalından zeytinleri toplamak da güzel olur diye düşünüyorum. Evimizin klima sisteminin motorlarının bulunduğu bir bölüm bırakılmış burada. Üstü de korumalı, güneş ve yağmurdan da korunacağını düşünüyorum. Evimizin giriş kısmına geldik. Villamızın tam şu anda giriş kapısındayız. Giriş kapısının hemen bakıyoruz, Sur marka antrasit tercih edildiğini görüyoruz. Normalinden de standartlarından daha yüksek bir çelik kapı burada kullanılmış.
Villamızın giriş kapısından girdiğimiz zaman sol tarafında portmanto ve ayakkabılık olarak kullanabileceğiniz bir dolap tasarlanmış. Bunun haricinde alt katta bir misafir tuvaleti olarak değerlendirilen bir alan var. Sol tarafında Hilton lavabosu var. Sağ tarafında da gömme rezervuar tuvaletimiz var. Tam karşı tarafında da separatör var. Yani salonun separatörle girişten ayrıldığını görüyoruz. Tabii şunu da belirtmek istiyorum. Bu villamız yaz kış yaşamaya uygun. Çünkü bu villamızda yerden ısıtma sistemi var. Elektrikli kombi sistemi ile bunu çalıştırabiliyorsunuz. Burada aynı zamanda klima altyapıları da hali hazır durumda döşeniyor. Siz istediğiniz markayı tercih edebiliyorsunuz. Bu villamızda duvarda split yerine tavan tipi, kaset tipi klima kullanılmış. Yani burası örnek villa olduğu için müteahhit firma tarafından eşyalar ve beyaz eşyalar koyuluyor. Ancak siz evi aldığınız zaman klimanın markasını siz kendiniz tercih ediyorsunuz. Dolayısıyla opsiyonel olan şeyler var. Bunu siz kendiniz karar verebiliyorsunuz. Sol tarafında bir Amerikan mutfağımız var. Burada bir ada mutfak tercih edilmiş. Hemen bakıyoruz. Burada Franke marka bir elektrikli ocağımız var. Üst tarafında yine Franke marka davlumbazımız var. Ve sol tarafında Franke marka yine aynı şekilde fırınımız var. Bu üçlü set siz evi satın aldığınız zaman içerisinde oluyor. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de mutfak içerisinde mi oluyor diye soruyorsunuz. Evet, Türkiye'deki satılan bütün evlerde, bütün villalarımızda mutfak dolapları da içinde oluyor. Aynı bu gördüğünüz gibi size teslim ediliyor. Tabi mikrodalga olsun, bulaşık makinesi olsun, bunlar opsiyonel olan şeyler. Dilerseniz bunları siz kendiniz satın alabiliyorsunuz. Bu villamızda buzdolabı yeri sol tarafında konumlandırılmış. Dışarıya açılan burada sürgülü bir kapı penceremiz var. Bunlar da Linea Rosso olarak tercih edilmiş. Aynı zamanda dış cepheye açılan bütün kapı pencerelerimizin hepsinde de elektrikli panjur sistemimiz var. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi açıp kapatabilirsiniz. Ve aynı zamanda kahvaltı ve yemek yemek istediğinizde de masanızı, sandalyenizi dışarıya atıp kahvaltınızı ve yemeğinizi dışarıda yiyebilirsiniz. Karşı tarafında da mutfağın geri kalan kısmında farklı olan bir şey var. Yani normalde alışık olduğumuzun biraz dışında. Burada sağ tarafta mutfakta televizyon ünitesi yeri tercih edilmiş, konumlandırılmış. Ada mutfağın ön tarafına buraya bar sandalyeleri koyup burada dilerseniz yemeğinizi yerken karşı tarafta da televizyon izleyebilme ihtimaliniz de var. Bunun haricinde evyemiz yine Franke marka tercih edilmiş. Bataryamız Franke marka tercih edilmiş. Bizim ön cephemizde bir bahçe alanımız ve otopark alanımız vardı. Bu kısma bakan da burada bir penceremiz var. Pencerede yukarıdan devrilmeli olarak tercih edilmiş. Dilerseniz burayı havalandırma imkanınız da bulunuyor. Aynı zamanda benim gözüme çarpan mutfakta tezgah aralarında şu anda 6 tane priz görüyorum. Tabi bunlar da önemli olan şeyler çünkü mutfakta birçok elektrikli ürün var. Bunları da rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Bulaşık makinesinin de hemen tezgahın altında bu bölümde olduğunu görüyoruz. Tavanlarda da alçı dekoru kullanıldığını görüyoruz. Bunun haricinde separatörümüz var. Separatörümüzü hem dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Buralara biblolar koyabilirsiniz. Salon ayrı bir bölümde. Salona baktığımız zaman yaklaşık olarak salonun 6 metre 20 santimlik bir tavan yüksekliği var. Bu da salonumuzu oldukça ferah gösteriyor. Aynı zamanda üstümüzde de güzel görkemli bir tane avizemiz var. Karşı tarafında televizyon ünitesi yeri tercih edilmiş. Televizyon ünitemiz opsiyonel. Yani buraya geldiğinizde siz bunu isterseniz opsiyon olarak tercih edebilirsiniz. Yan tarafında şöminemiz var. Odun şöminemizi dilerseniz kış aylarında da kullanabilirsiniz. Bu villamızın 3 tane ısıtma sistemi var. Yerden ısıtma sistemimiz var, klima sistemimiz var. Bunun haricinde de şöminemiz var. Ön cephemize baktığımız zaman da buradan kısmi olarak deniz manzarasını görüyoruz. Aynı zamanda buradan benim görebildiğim Samos, yani Sisam Adası'nı görebiliyoruz. Yunanistan'ı görebiliyoruz. Ve ön tarafımızda oldukça yüksek camlar kullanılmış. Bu da eve ciddi anlamda bir ferahlık katmış. Tabii evimizin salonundan da ön tarafımızdaki jacuzzi alanını da rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu villamızın alt katında bir tane yatak odamız var. Yatak odasına giriş yaptığımız zaman yerlerde ahşap görünümlü seramik tercih edilmiş. Hemen karşı tarafında televizyon ünitesi yeri olarak düşünülmüş. Sol tarafında ise yatak başlığı olarak tercih edilen bir alan var. Tabi buradaki yatak başlığı burası örnek villa olduğu için opsiyon olarak yapıldı. Dilerseniz siz de tercih edebilirsiniz. Bu villamızın içerisinde yine opsiyonel olarak yapılan dolaplarımız var. Bunları da isterseniz tercih edebiliyorsunuz. Normal şartlarda ana yatak odasında, yani master yatak odasındaki dolaplar içerisinde oluyor. Diğer yatak odalarındaki dolaplar ise opsiyon olarak sizlere sunuluyor. Bu odamızın içerisinde bir tuvalet banyomuz var. Hemen şuradan ışığımızı da açalım. Burada bir tuvalet duş alanımız var. Sol tarafında duşakabinimiz var. Siyah çerçeveli. Burada bataryaların roz kullanıldığını görüyoruz. Evye tam ön tarafında burada aynamız var. Kapımızın arkasında da gömme rezervuarlı bir tuvaletimiz var. İkinci katımıza çıkarken uçan merdivenlerin tercih edildiğini burada görüyoruz. Alt tarafında da dolapların olduğu gözümüze çarpıyor. İkinci katımıza çıkabiliriz. Evet, ikinci katımıza çıkarken burada yüksek bir tavan gözümüze çarpıyor. Aynı salondaki gibi yaklaşık 6 metre 20 santim yüksekliğinde burada bir tavanımız var. Buraya çok güzel şık bir avize koyabilirsiniz. Buraya ikinci katımıza çıktığımız zaman yine ikinci katımızda da yerden ısıtma sistemi var. Aynı zamanda klimanın altyapısı bütün odalarımıza kadar geldi. Dilerseniz klimaları taktırıp yaz kış kullanabilirsiniz. Burada geniş bir hol alanımız var. Burada direkt gözümüze çarpan, zaten salonumuzu söylemiştik. Salonumuz yüksek tavan, aynı zamanda buradan salonu yukarıdan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz.
Karşı tarafında da Samos Adası'nı görebiliyoruz. Çok da güzel bir deniz manzarası da görünüyor buradan. Açıkçası villanın mimari stili benim hoşuma gitti. Çünkü diğer gezdiğimiz villalardan biraz daha farklı bir mimari stili var buranın. İkinci katımıza geldik. Burada toplamda 3 tane yatak odamız var. 3 tane tuvalet banyomuz var. Tabi bu arada biliyorsunuz her videomda cevaplamaya çalışıyorum. Sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Bütün videolarımda bu sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Bugün yine çok sorulan sorulardan bir tanesini cevaplamaya çalışacağım sizler için. Genelde soruyorsunuz hani Niyazi Bey işte biz ev almak istediğimizde ne kadarlık bir süreye ihtiyacımız var diyorsunuz. Bu sorularınızı da hep YouTube aracılığıyla sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şimdi siz ev satın almak istediğinizde bizi arayıp bir randevu oluşturuyorsunuz. Buraya geliyorsunuz ve yaklaşık 50-60 tane farklı proje var bu şekilde. Tabii her müşterinin isteği, arzusu, kriterleri, bütçesi, lokasyonu vesaire hepsi birbirinden farklı oluyor. Yani buradaki yaklaşık 60 projenin size uygun olması neredeyse imkansız. Tabii internetten beğenebiliyorsunuz ama buraya geldiğiniz zaman belki de o ev size uygun olmayabiliyor. Tabii bunları yüz yüze gelmek gerekiyor. Yani size bir teşhis koyabilmem gerekiyor. Bunun için de sizi biraz anlayıp dinleyip tanımam gerekiyor. Açıkçası telefondan çok fazla tabii tanıyamıyorum. Yüz yüze gelmek daha farklı oluyor. Siz buraya geldiğiniz zaman yüz yüze bir tanışıyoruz. Sizi anlayıp dinleyip size uygun olan belli başlı evlere gidiyoruz. Yani hem bütçenize uygun hem kriterinize uygun. Belki yazlık yaşayacaksınız, belki kışlık yaşayacaksınız veya örnek vermem gerekirse bazı müşteriler inşaattan, topraktan istiyor. Bazı müşteriler hemen bitmiş bir evde oturmak istiyor. Bu yüzden kriterler çok önemli olduğu için, zamanınız da bizim için çok kıymetli olduğu için önce sizinle oturup tanışıyoruz. Sonrasında size uygun olan evleri belirliyoruz ve onları çıkıp birlikte geziyoruz. O 60 projenin içerisinden size uygun olan bir projeyi belirledikten sonra sıra o projedeki hangi konumdaki evi seçeceğimize kalıyor. O konumu da seçtikten sonra orayı yapan firmayla oturuyoruz, görüşüyoruz, pazarlıklarımızı yapıyoruz ve daha sonrasında da bir kapora veriyoruz, bir sözleşme yapıyoruz. Siz para durumunuzu ayarladıktan sonra da tapu işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Tabii eğer ki paranız buradaysa, Türkiye'de ise ve hemen paranızı verebilecek durumdaysanız bu işlemler yaklaşık, yani hepsinin toplamı buraya gelmeniz, eve bakmanız, işte evi belirlemeniz, evi seçmeniz, kapora vermeniz, sözleşme yapmanız, tapu devrini gerçekleştirmeniz maksimum sizin 4-5 gününüzü, maksimum bir haftanızı alıyor. Belki 3 günde de hallolabiliyor, 4-5 günde de hallolabiliyor. Tabii kredi çekmeyeceksiniz. Kredi çekecek olursanız da bu süreç daha fazla uzayabiliyor. Yani yaklaşık 10 gün 15 günü bulabiliyor bu süreç. Umarım bu sorunuzu da yanıtlayabilmişimdir. Başka sorularınız varsa yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda bu evi de beğendiyseniz like atarsanız memnun olurum. Tabii bunun haricinde bu kısımda bir teknik odamız var. Yani elektronik cihazları, ısı pompasını, boileri koyabileceğiniz Bir teknik odası olması da güzel düşünülmüş. Sol tarafında bir tane yatak odası var. Yatak odamıza giriş yaptığımız zaman yerlerde ahşap görünümlü seramik tercih edilmiş. Yatak başlığı burada konumlandırılmış. Tam karşı tarafında, sağ tarafında da burada bir duş alanımız var. Yine bu duş alanımızda siyah çerçeveli burada duşakabin kullanılmış. Dışarıya bakan burada bir Linea Rosso alüminyumdan tercih edilen bir penceremiz var. Aynı zamanda panjuru da mevcut. Sağ tarafında Hilton lavabosu var. Yine burada aynı zamanda Roz kullanılmış. Roz batarya kullanılmış. Evyelerde Vitra marka olarak tercih edilmiş. Burada giyinme dolabı da tam sağ çapraz tarafında konumlandırılmış. Odanın içerisine girer girmez sağ tarafında da giyinme dolabı tercih edilmiş burada. İkinci katımızdaki burada bir diğer yatak odasına gelmek istiyorum. Diğer yatak odamızın içerisine giriş yaptığımız zaman da karşı tarafında yatak konumlandırılmış. Yani yatak başlığı buraya geliyor. Sağ tarafında burada uyandığınız zaman çok güzel bir deniz manzarası görünüyor. Bu odamızda Fransız balkonumuz var. Yani dışarıya açılan sürgülü burada bir kapımız var. Buradan dışarıya çıkıp burada hem deniz manzarasını seyredebilirsiniz hem de buranın eşsiz oksijenini soluyabilirsiniz burada. Aynı zamanda lokasyon olarak da burası Kuşadası Soğucak Mahallesi'nde yer alıyor. Soğucak köyünün içerisinde yaklaşık 2 kilometre mesafede yer alıyor. Denize de yaklaşık burası 2 kilometre mesafede. Şehir merkezine de yaklaşık olarak arabayla 7-8 dakikada ulaşabilirsiniz. Kuşadası alışveriş merkezlerine de buradan 5 dakikalık bir mesafede ulaşım sağlayabilirsiniz. Odalarımızın hepsinde tavanda tavan tipi klima tercih edilmiş bu villamızda. Tabi bunlar biraz önce de söylemiştim, opsiyonel olarak sizlere sunuluyor. Altyapıları hazırlanıyor. Siz dilerseniz opsiyonel olarak tercih edebiliyorsunuz. Dilerseniz de kendiniz istediğiniz markayı satın alabilirsiniz. Bu villamızda giyinme odası ayrı bir bölümde yer alıyor. Sağ ve sol tarafında giyinme odası tercih edilmiş. Akabinde karşı tarafında duş alanımız var. Aslında bu olay benim çok hoşuma gidiyor çünkü duşunuzu alıyorsunuz. Akabinde giyiniyorsunuz ve yatak odanıza geçiyorsunuz. Bu da çok güzel düşünülmüş, çok da kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Yine diğer banyolarımızda olduğu gibi siyah çerçeveli burada bir duşakabinimiz var. Yine aynı şekilde bataryalar roz kullanılmış. Burada yağmurlama sisteminin tavandan olduğunu görüyoruz. Hilton lavabomuz sol tarafında, kapının arka tarafında da gömme rezervuar tuvalet kullanılmış burada. Şimdi ana master yatak odamıza geçelim. Ana master yatak odamıza giriş yaptığımız zaman da yine yerde ahşap görünümlü seramik kullanılmış. Tavanlarda LED spot ışıkla aynı zamanda LED şerit sistemli ışıklandırma kullanılmış. Yatak başlıklarının burada tam karşıda konumlandığını görüyoruz.
Bunun haricinde burada uyandığınız zaman da yine aynı şekilde buradan denizi görebilmeniz mümkün. Tabi bu odamızın içerisindeki giyinme dolapları sizlere sunuluyor. Yani bu opsiyonel değil. Direkt içerisinde size sunuluyor. Burada da aynalı kullanılmış ve buraya da bir derinlik kattığını söyleyebilirim size. Yani ayna burada bolca kullanılmış. Yine bu odamızın da Fransız balkonu mevcut. Aynı şekilde buradan bir işte hava almak istediğinizde Fransız balkona çıkabilirsiniz. Buradan da Güzelçamlı'nın dağları görünüyor. Aynı zamanda Yunanistan görünüyor. Denizle birlikte şehir manzaramız da burada çok eşsiz görünüyor. Burada giyinme dolapları tam karşı tarafında, sağ ve sol tarafında giyinme dolapları var. Burada gizli bir bölmemiz var. Gizli bölmemizi açınca içeride burada bir duş alanının olduğunu görüyoruz. Sol tarafında Hilton lavabomuz var. Hamam olarak değerlendirilen bir alanımız var. Yağmurlama sistemi burada tavanda tercih edilmiş. Aynı zamanda duş imkanı da burada aynı yerde duş imkanı size sunuluyor. Gömme rezervuar tuvalet de sol tarafında konumlanıyor. Burası da yatak odasının içerisinde, yani ana master yatak odamızın içerisinde de gizli bölümde sauna ve hamam alanımız mevcut. Ya bu da gerçekten buraya farklılık kattığını düşünüyorum. Evet, gizli bölümümüzden hemen çıkalım. Ana master yatak odamıza tekrardan dönelim. Kapılarını da kapatalım. Bugün yine çok güzel, keyifli bir sunum gerçekleştirdik. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi eğer sorularınız varsa bize bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarımda bunları cevaplamaya çalışacağım sizler için. Bugün yine çok güzel bir villayı gezdik. Eğer siz de bu villayı beğendiyseniz beğen tuşuna, like tuşuna lütfen basın. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.